Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Pelin?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Şimdi güç bölümüne geldik.
Evet.
Sabırsızlandığım bir bölüm konuşmak için.
Evet, evet.
Yine bol bol altını çizdiğim. <laughs> Hazır mısın sorularıma?
Hazırım. <laughs>
O zaman okumaya başlıyorum. Canı bildiğimizde güçle karşılaşırız, yani büyürüz. Bu büyüme hali kendi sorumluluğunu alma halidir ve sancılı bir süreçtir. İnsanlık bu süreçte birçok yanlışa düşer, içinde debelenip durur, bu yanlışlar insana doğru gibi gözükmeye başlayabilir. Bu hal içerisinde gücün manasını, nereden geldiğini, bize nereye götüreceğini, ne yapmamız gerektiğini unuturuz. Çünkü nefsimiz bizi ele geçirir ve bunu kendi başarımız olduğunu düşündürür. Haydi bakalım şimdi bize bu cümleleri bir açıkla. <laughs> Okumaya devam etmiyorum artık.
Tamam. Bu güç bölümü aslında bahsettiğim yer biraz büyüme dediğim nokta bireyselleşme. Yani herkes evin çocuğu olarak kalmak istiyor günün sonunda. Ve biz orada çok korunaklı, çok şefkatli alanlarda büyüdük. Ya da tam tersi o korunaklı ve şefkatli alanları hiç görmedik. Ya çocuk kalmak istiyoruz ya da çocukluğumuzu yaşamak istiyoruz. Koşullara göre değişiyor bu ikisi. Ve büyüyüp kendi sorumluluğumuzu alma haline geçemiyoruz burada. Çünkü büyüyüp kendi sorumluluğumuzu aldığımız zaman kendi gücümüzü fark edeceğiz. Güçle karşılaşacağız. Ve kendi gücümüzün altındaki gücün nereden geldiğini keşfetmiş olacağız burada. Zor bir süreç bu. Çünkü bireyselleşiyor olmak ve birey oluyor olmak kolay bir duygu durumu değil. Herkesin kendi sorumluluğunu alması kolay olmuyor. Çünkü hep söylediğimiz bir konu var ya, karşı tarafı suçlamak her zaman daha kolay bir yerde. Burada da mesele güç kısmında senle başlıyor. Yani üçüncü çakra diyebiliriz bunu aslında. Solar plexus'tu galiba. Yani bu güç kısmını halledip ilerliyor olmamız lazım.
Nasıl karşılıyoruz bu güç durumunu, onlara bakıyor olmak lazım. Evdeki güç sembolüne bakıyor olmamız lazım. Evet, sor bir şey söyle.
Oraya girmeden önce bu güçle karşılaştığımızda bu güçle ne yapacağımızı bilmek de önemli diyorsun aslında kitapta.
Tabii.
Yani ben oldum, tamam, başardım, süperim durumuna girersek orada bir sıkıntı başlıyor.
<laughs> Orada bir sıkıntı var. Çünkü o kibrin gücü, egonun gücü, bencilliğin gücü gibi oluşuyor. Şimdi sen ihtiyaçlarının karşılığını sana veren gücü unutmaman lazım. Kim bu güç? Allah. Bu gücün Allah'tan geldiğini bildiğin noktada gücün sana ait olmadığını idraki seni daha güçlü kılıyor. Öbür türlü gücü esirinde kalıyorsun. Yani güç seni yönetmeye başlıyor. Ben yaptım. Sen yapmadın. Senin ihtiyaçların vardı. Senin bu ihtiyaçlarını karşılayan hakikat sana bu gücü verdi. Sen bu gücü görünce yoldan şaştın ve ben yaptım dedin. Tabii ki de sen yaptın. Ama senin yapan ihtiyaç sahibi halin. Saf benliğin yani. Saf aşkın o ihtiyacı karşıladı. Yani sen orada bir ihtiyacın vardı ve güç sana bu ihtiyacını verdi. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Anlıyorum.
Bunu sürekli söylüyorum ve insanlar bana <laughs> anlatabiliyor muyum?
Anlamadığım noktada giriyorum. <laughs>
<laughs> Tamam. Ben de bunu söylememeyi tercih ediyorum. Sürekli anlatabiliyor muyum diyorum ya. Dememeye çalışıyorum kendi içimde. İnanın sınanıyorum. <laughs> Sürekli bunu söylemeyeceğim. Bu gücü geldiği yeri unutmaktan kaynaklanıyor. Yani güç Allah'a ait ve sana bu başarıyı veren de Allah.
Tamam, bunu unutursak ne olur?
Yani unutursan o gücün elinden gidiyor.
Nasıl gidiyor? Bazen gitmiyor, bazen o kadar yani hı.
Allah da onu unutuyor çünkü. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
<laughs>
<laughs> O öyle kendi gücüyle birlikte, yani güç olduğunu Allah kendi adını da ona andırtmıyor. O yüzden o öyle kendini güçlü zannediyor ama altında derin mutsuzluklar var. Yani biz onun çok güçlü olduğunu, çok mutlu olduğunu, çok parasının olduğunu, zevki sefada yaşadığını düşünüyoruz.
Hı.
Ama içsel olarak o girdiği boşlukları bilmiyoruz ki.
Evet.
O yoksunluklarını bilmiyoruz ki. Mutlu değil. Hiçbir şey tatmin etmiyor. Her şeyi elde ediyor olması onun güçlü olduğu anlamına gelmez. Güç tanımı bu değil yani. Parasının oluyor olması, evlerinin oluyor olması, arabasının oluyor olması güçlü olduğu anlamına gelmiyor. Yani gücün tam karşılığı çok zengin oluyor olmak demek değil. Bu evet, o yanlış bir bilgi.
İnsanlar hep öyle görüyor.
Yani benim için en azından yanlış bir bilgi.
Evet.
Yani ben o gücün parayla doğru orantılı olduğunu düşünüyorum. Güç özgür olmakla doğru orantılı.
Evet.
Yani ne kadar özgürsün ve ne kadar mutlusun bununla alakalı. O zaman güçlüsün. Yani karşılaştığın her problem senin için sorun olmaktan çıkıyor. Çünkü ölüm de gelse, parasızlık da gelse sen orada onunla mücadele etmeyi bilen bir taraftasın. Çünkü o başına gelen olayın sana gönderildiğini ve bu olayı nasıl karşılaman gerektiğini bilincindesin. Ve o yüzden bunu dehşet içinde karşılamak yerine hayretlikle karşılayıp onu misafir edip sonra başından gönderebilirsin. Ama tabii bu bilincin içerisinde yaklaşıyor olman lazım. Yani gücün içerisinde kalırken gücün sana bahşedildiğini bilirsen o zaman gücün kudretinle ulaşmış oluyorsun. O sakil bir şey olmuyor. Hani görgüsüzlük gibi bir hal gelmiyor.
Hmm.
Gücün nereden geldiğini bildiğin zaman senin ruhunda tezahür eden şey kudret oluyor. Ve bu kudretle birlikte de belli bir farkındalık içerisinde yaşıyorsun. O da katlanarak artıyor zaten gücün. Ulaşımın. Her şeye daha başka bir yerden bakmış oluyorsun.
Yani güce sahip olmak için önce bu önce konuştuğumuz bölümlerde olduğu gibi önce bir kendi sorumluluğunu alacaksın, suçlamayı bırakacaksın.
Tabii.
Ondan sonra güç denilen yer.
Tabii. Kesinlikle insan olmaktan konuştuk ya, insan olmayı bildikten sonra can bölümüne geçiyoruz.
Evet,
Kendi canımızın değerini biliyoruz. Kendi canımızın bize emanet edildiğini konuştuk ya.
evet.
Bu emanet edilen canı bize veren güç neresi? Allah. Onu da bildiğin zaman zaten başarıların katlanarak artıyor. Yani başarı da sana nasip olmuş oluyor yani. Sen başarıyorsun ama sen o başarıya vesile kılınıyorsun.
Hmm, anladım,
Anlatabildim
anladım. <laughs> Yine söyledin ama anladım.
mi? <laughs> Söylemeyeceğim. Evet, yakaladım kendimi. Yarıda kestim.
Peki o zaman hayatında böyle başarı anlamında tıkandığını düşünen kişilerin ne yapması gerekiyor diye devamını getirecektim ama sana sorayım.
Yani ne yapması gerekiyor ve
Bir dönüp kendine mi bakması gerekiyor yani?
her konuda bence dönüp kendimizle hem niyetine bakıyor olması lazım ve niyetin içerisinde ne kadar duruluyor bak.
Yoksa niyetine mi bakması gerekiyor?
Bu çok mühim bir şey.
Hı
Niyet. Bir şeye niyet ederiz.
hı.
Sonra o niyetin içerisinde dururuz. Oruç tutmak için sahura kalkarız. Niyet ederiz. Akşam ezanında da biz onu açarız. O niyetin içerisinde dururuz. Hiçbir şey yemeyiz. Değil mi?
Hı hı.
Akşamda bize bir ikram sunulur. Ezanla birlikte suyumuzu içip yemeğimizi yiyebiliriz. Başarıya da niyet etmek lazım ve bu niyetin içerisinde de duruyor olmak lazım. Bunun için de birer olasılık yaratıyor olmak lazım. Olasılıkların içerisinde kalma nedir? Oruç tuttuğumuzda yemek yemeyeceğim. Yemeğini yemediğin noktada akşam ezanında sana yemek ve ikram sunuluyor mu? Sunuluyor. O zaman sen başarıyla ilgili bir şeye niyet ettiğin zaman da orada bir olasılık yaratıyor olman lazım. Sen o başarı için yani o hedefe giderken ne yapıyorsun? Yani en başında söylediğim koltuğun kenarında oturup olumlama cümlesi söylüyorsan zaten o büyük bir <laughs> hata çünkü hareket yok.
Hı hı.
Ama orucun içerisinde bir eylem var ve bir yememe var. Bir hareket var yani. Hareketini kısıtlıyorsun.
Evet,
Mideyi çalıştırmayacağım diyorsun.
evet.
Sen bir şeyi niyet ederken ne yapıyorsun? Yani ben bunu istiyorum ama tamam istiyorsun da bunun için hareketin ne? O zaman bu hareket yoksa niyetin içerisinde de kalamamış oluyorsun. Niyetin de sana nasip olmuyor. Yani niye orucun sonundaki o ikramın sana gelmiyor.
Anladım. Bu parayla doğru orantılı mı? Bunu konuştuk ama hani çok iyi yerlere geldiğini düşün birinin. Yani iyi yerlere derken hani şimdi konuştuğumuz yerden.
Hı hı.
Niyeti iyi, her şey iyi ama orada bir sıkıntı var. Para kazanma ya da borç ya da sürekli kayıplar yaşaması. Orada da
Tabii güçle ilgili bir problem var. Şimdi orada güç tanımını orada ben babayla kıyaslıyorum.
Hı hı.
Çünkü evin içerisinde benim ilk gördüğüm güç kavramı babamdı. Yani eve parayı getiren, oradaki iktidarı sağlayan ve bu olanakları ve bu ikramı sağlayan kim? Babamdı. Bu benim nasibimde babama veriliyordu. Babam üzerinden ben nasibim, ihtiyaçlarım karşılanıyordu. Şimdi bu ihtiyaçlarım karşılanırken güç olarak babayı gördüğüm için babamla olan ilişkime baktım ben.
Hı hı.
Güç kavramları içerisinde. Yani güç eşittir baba, baba eşittir para.
Evet.
<laughs> Değil mi? Yani çünkü para kazanamıyorsan bil ki orada bence baba ile ilgili bir problem var. Çünkü babanın tam karşılığı ben eve o parayı getiren baba olduğu için doğru orantılı diyebiliriz. Yani en azından benim için böyle. Ben baba ile ilgili problem olduğu zaman parayla ilgili de bir problem olduğunu düşünüyorum. Para kazanmakla ilgili, iş bulmakla alakalı, işe tutturmakla, dikiş tutturmakla alakalı bir sıkıntı yaşanıyor.
Hı.
Ama baba ile ilgili problem çözüldüğü zaman bence para da kazanılıyor. Ha, para kazanılmayınca yani kazandığın parayı biriktiremiyorsan oraya anneye bakıyor olman lazım. Çünkü anne orada çoğaltıcı kısım. Evi bereketlendiren kim? Anne.
Ay, her şey anne baba ya.
Değil mi?
Olacak iş değil.
Tabii. Onlar olmadan çok çok zor ama çok da kolay.
Çok zor. <laughs> Ya evet doğru orası öyle.
Yani anlatamıyorum. Çünkü pusula onlar.
Şey cümlesi çok iyi mesela. Ben hiç buradan bakmamıştım. Ya biraz kafam da karışıyor ama şimdi okuyacağım. Babanıza beslediğiniz duygularla güçlü olmakla ilgili düşündüğünüz her şey doğru orantılıdır.
Evet.
Hadi bakalım.
Bence öyle. Yani çünkü iktidar babaysa, güç babaysa babanın nasıl ve neler besliyorsun yani? Kahramanın mı baba?
E ne yapacağız şimdi? Yani babayla problem varsa evet.
Kahramanın değilse değil mi? Babayla ilgili problem varsa. Ya babanın yerine dede vardır. Yani orada başka figür girmiştir orada. Anlatabiliyor muyum? Ya bir öğretmen girmiştir atıyorum çocukken. Öğretmeni çok iyidir. O duyguyu orada eş zamanlı yaptığı bir yer vardır çocuğun. Ya da yoktur. Direkt <laughs> yoksa da zaten direkt yukarıdan ihtiyaçları karşılanıyordur o çocuğun. Ya burası çok hassas bir nokta. Yani birisiyle hani bir şeyin üzerinden, koşulun üzerinden cevaplanabilir.
Evet.
Bunu da hani bir onu cevaplamam da benim için doğru olur mu ondan emin değilim. Çünkü yani eğer orada dinleyenlerden birisinin doğduğunda babası öldüyse bir sürü olay var ve şimdi o yaraya girip benim bir kelam ediyor olmam çok terbiyesizlik olur. Onu ben değilim yani ben sadece kendi fark ettiğimi söylüyorum ya. Şimdi onun koşulunu bilmiyorum.
Hmm.
Ahkam kesemem o konuyla ilgili. Bilemeyiz Pelin. Çok hassas bir nokta. Yani baba çok hassas bir nokta.
Evet.
Çünkü insan yani babası öldüğünde büyüyor diyorlar ya. Ben onu şöyle düşünüyorum. İnsan babası öldüğünde ne kadar çocuk olduğunu fark ediyor bence.
Hmm.
Çünkü kendisini Babasının gözünden görmeye başlıyor. Ve ne kadar çocukmuşum ben oluyor. Ve o çocukluğun orada kesildiğini bildiği için ister istemez büyüyor. Yani bence öyle. Yani bende hissettirdiği bu. Yani baban ölünce insanın büyümesinden daha çok çocukluğunu ne kadar küçük olduğunu fark ediyor olmak insanın canını acıtıyor. Şimdi çocukken doğduğunda da babasını kaybetmiş olabilir. Sonra genç yaşta 10 yaşında kaybetmiş. Bir sürü koşul var burada. Şimdi orada babayla ilgili böyle hani kalıplaşmış bir cümle söylediğimiz zaman o verimi alamaz. Bu benim fark ettiğimin üzerinden söylenilebilirlerim. O yüzden onun koşuluna bakıyor olmak lazım. Ama eğer yoksa ve o koşulun içerisinde o baba figürünü koyduğu birileri vardır. Ve onlardan almıştır. Ve onlar da zaten o genç yaşta babasını kaybetmiş insanlar herkesten daha güçlü zaten. Hayatta hiçbir şey onları yıkamaz yani. Çünkü o o kadar çocuk yaşta o kaybın içerisine düşmüş ki ve oradaki o güçsüzlüğün içerisinden gücü o kadar iyi bulmuş ki kendi hayatının içerisinde yoluna bakıyor. Yani o boşluk hiçbir zaman doldurulamaz. Oradaki gücü de ancak kendine teslim ettiğinde, hakikate teslim ettiğinde doldurabilirsin zaten. Orayı da en iyi tedavi eden yer, en iyi iyileştiren yer de Allah. O yüzden oraya teslim oluyor olmak, o gücü tanımamış insanlar için ve hepimiz için en iyisi galiba.
Peki hayatında babası olup babasıyla problem yaşayanlar <laughs> var mı? Bir de onlar var. Şimdi bu noktada çok şey yapmadan şunu söyleyeceğim. Aslında gücü ele almak kabul etmektir diyorsun ya. Aslında belki babaya da bunu şey yapabiliriz. Hani şunu sormak istiyorum açıkçası.
Evet.
Babayla ilişkiyi düzeltmek uğruna çabalamak falan filan. Hani bunlar şart mıdır yoksa kabul etmek olduğu gibi o insanı yeterli midir?
Evet. Bence olduğu gibi kabul ediyor olmak lazım. Kavga etmiyor.
Hı.
Değiştirmek, dönüştürmek yerine onu. Malzeme bu. Hani en başında da demiştim ya yani bir şey 33 10 iPhone X yapamazsınız. Bu malzeme bu yani. Ve o malzemenin içerisinde bunu kabul edin. Ve mesela her gün yeni birini tanıyormuş gibi davranın. O zaman mevzu çözülebilir. Her gün ilk defa yeniden tanışıyormuş gibi davranırsanız onu farklı bir yerden bakış açınızı değiştirdiğiniz zaman onunla kavga etmeyi de bırakıyorsunuz. Yani yeni tanıştığınız birine nasıl tanırsınız? Aa, keşfedersin. Aa, ne yapıyorsun? Hangi okula gidiyorsun? Nerede okudun diye. Eğer baba ile ilgili bir problem varsa da onunla her gün yeniden tanışıyormuş gibi davranın. İşe yarayabilir yani.
<laughs> Bence yarar, sence yaramaz mı? Düşünsene yani her gün aa evet ne kadar ilginç bir bakış açısı var dediğiniz zaman tartışmazsınız ve o kaosun içerisine girmezsiniz. O kaosun içerisine girmediğiniz zaman da enerjiniz emilmez. Siz de kendi enerjiniz alanınızı korumuş olursunuz. Yani bu kavga haline de zaten
Bu kavga halinden de sıkılınabilir ya ama.
sıkılınabilir ama burada bir tercih, bir ikrar var sonra geleceğimiz konularda.
Hmm.
Bir söz verme var. Yani demek ki sizin aranızda böyle bir söz var, bir anlaşma var yani.
Hmm.
Siz sürekli bundan kavga ediyorsunuz. Tamam baba da sürekli seninle kavga ederek sözünde duruyor. Ama onu kabul etmeyerek sözünde durmayan sensin. O zaman ikrarında bozan sensin yani.
Evet.
O zaman oraya bakıyor olman lazım. Sinirlerini bozacak bir şey yok. Malzeme bu.
Doğru.
Ya bununla kavga etmek zaman geçmişte kalmak işte.
Evet.
Yani gücü kaçırıyorsun. Şimdinin gücünü yok sayıyorsun. Şimdinin gücünü kaçırdığın zaman ne oluyor? Geçmişin gücünde kalıyorsun. Geçmişin gücü de yok aslında.
Hı.
Sen kendini geçmişe hapsettiriyorsun. Geçmişe hapsettirince şimdinin gücü yok oluyor. Yeni bir şeyin olasılığını yaratamıyorsun. Gelecekte yeni bir olasılık yaratamıyorsun. Böyle bir kısır döngü bu. Yani o yüzden bence şu ana odaklanıyor olmak lazım.
Evet. Bunu aile bölümünde de konuşmuştuk aslında.
Evet, şu an.
Aynı iş, aileyle ilgili konuşurken 7. bölüm müydü galiba, öyleydi.
Evet galiba.
Yine aynı şeye bağlandık aslında. Elimizdeki malzeme neyse o.
Evet, kesinlikle. Ve geçmiş.
Kendi sorumluluğumuzu alacağız.
Ve bir sorun, hiçbir problemi yok.
Yapacak da bir şey yok.
Şu an bir sürü olasılık var. Şu anda bir sürü olasılık var. Eğer o olasılıkları görmek istiyorsak anılarda yaşamayı bırakacağız. Eğer anılarda kalırsak biz olasılık yaratamayız. Yani negatifte kalırız. Anılar negatiftir. Olasılıklar pozitiftir.
Evet.
Anılar bize olasılık yaratmazsa biz kendi bilgeliğimize geçemeyiz.
Ya şu anne babayla kavgayı bir bırakalım anladığım kadarıyla.
Yani kesinlikle bence bu ilk üç bölüm tamamen bunun üzerineydi.
<laughs> Değil mi? Evet ya.
Yani bu anne ile baba ile olan kavgayı bırakmazsak bu terk etmemiz lazım burayı.
Anne. Evet.
Burayı terk edin. Ama böyle bir terk etmeden bahsetmiyorum. Hani yani içsel olarak bir terk etmeden bahsediyorum. Yoksa gidin annenizle babanızla görüşmeyin demiyorum. Görüşün ama bu duygu, anıları bırakın.
Evet.
Anıları bırakmadığınız takdirde bir olamazsınız. Yeni olasılıklar yaratılamaz.
Evet.
Ve bilgeliğe geçilemez. Bunun sonrasında bir bilgelik var. Ama sen sürekli ben cehalette kalacağım enerjisindeysen o zaman güçle de karşılaşamıyorsun. Hayatta sana o gücü, o başarıyı nasip etmiyor.
Gerçekten etmiyor. Ya mutsuz. Kısıtlı bir miktarda yaşıyorsun her alanda.
Evet.
Yani para kazanmakla da öyle, yaşamla da öyle. Yani buraları çözüyor ve çözüyor olmamız lazım. Ne bileyim. Bazen de çözemiyoruz işte.
Bireyin kendi gücünü eline alması o şerrin içindeki hayrı görüp Allah'a güvenmesiyle gerçekleşir.
Evet. Şimdi başımıza geldiği bir olay geldiği zaman kötü diye bir şey yok aslında. Yani kötü hiçbir şey yok bir kere.
Hı.
Yani burayı nasıl karşıladığımız var. Eğer sen başına bir olay geldiği zaman bunu dehşetle karşılıyorsan buradaki zaten gücü inkar etmiş oluyorsun. Çünkü bunun arkasında sonrasında da diyoruz ki işte şerin içerisinde bir hayır var. Şer diye bir şey yok.
Hı.
Başımıza gelen her olay aslında bir hayır var.
Ay evet.
Bizde gaflet var, körlük var. Biz bu körlükten dolayı başımıza gelen olayın arkasındaki gücü bilmediğimizde, eğer o gücü bilirsek bu oldu, demek ki burada bize anlatılması gereken bir şey var. Hastalık geliyor. Çok kötü diyor. Hayır ama vücudun hastalandırıyor ve tepkime vermiş. Beni iyileştir diyor. Değil mi?
Evet.
Beni iyileştir diyor. Yani oradaki bağırsağın bak benim burada bir problemim var diyor. Ve benim buradaki bu problemi çöz diyor. Demeye de ve sen öyle de gidebilirdin. Zaten insanın bilinç yapısı insanı hastalandırıyor. Yani zaten biz dünyaya geldiğimiz zaman bütün haliyle mükemmeliz. Bir güçsüzlüğümüz yok. Değil mi? Eğer dünya doğum sırasında bir sakatlığımız ya da bir engelimiz yoksa biz zaten çok sağlıklı, çok güçlü ve çok zengin insanlarız. Bunu bozan kimiz? Kim? Biziz. Yani biz hastalandırıyoruz vücudu. Biz üretiyoruz bu.
Her seferinde biz mi yapıyoruz?
Her seferinde biz yapıyoruz bence. Bakmıyorsan, kendin vücudunun sesini, organının sesini duyamıyorsan, bedeninin sesini duyamıyorsan hastalanıyor. Hastalıkların bir de hani böyle ruhsal manaları var ya. Sürekli stres, sürekli kaygı senin vücudunda organlarına basınç uyguluyor, zarar veriyor yani bir yerde. Sonrasında sen hastalanıyorsun. Vücut diyor ki kendini iyileştir. Bir bırak. Sonrasında diyor of evet ya diyor.
Onları bıraktım ve iyileştim diyor. Kanseri yenen insanlar. Kendimi tercih ettim diyor. Ve diyor artık kontrol etmiyorum diyor.
Sen şey demiştin ya, hayırlısı olsun diye dua ediyoruz.
Hı hı.
Ama istediğimiz sonuç olmayınca da
Evet.
hemen aa ama niye böyle oldu diyoruz. Belki hayırlısı o.
Evet. Değil mi?
Senin o beğenmediğin şey. Bu çok önemli bir şey.
Tam bu. Çok.
Hep istediğimiz olsun istiyoruz ama hayırlısı belki.
Evet. Değil mi?
Bunu kabul etmek, Allah'a güvenmek, teslim olmak aslında.
İşte gücün olduğunu biliyor olmak falan. Bunlar böyle zincirleme gidiyor.
Evet.